Bir nesil beyaz perdeyle burada tanıştı. 100 yıllık geçmişine binlerce yapım sığdıran Alkazar Sineması yılların yorgunluğunu üzerinden attı ve restorasyondan yeni yüzüyle çıktı. Çeşitli sanat dallarında Hope Alkazar adıyla yoluna devam edecek olan mekan önümüzdeki günlerde perdelerini de yeniden açacak.
Öncelikle şunu söyleyebilirim. Ben de Hope Alkazar'dan önce Alkazar olan Alkazar Sinema Salonu'yken buranın sıkı izleyicilerinden biriydim burada sinemaya gelen. Ben şahsen çok mutluyum. Ama kent içinde ve gençler için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Burası hem yapı olarak zaten çok önemli bir yapı. Dolayısıyla tekrar kentin kültür, sanat ve hareket hayatına kazandırılmış olması önemli bana göre. Ve Hope Alkazar'ın odağında aslında gençlere umut ve ilham vermek olduğu için o anlamda da heyecan verici bir gelişme olarak sunuyoruz diyebilirim.
Yeni olanın da bir cazibesi var. İlk zamanlarında beyaz perdesiyle sanatseverleri salonuna doldurmayı başaran Alkazar Sineması şimdilerde birçok etkinliğe yer veren interaktif bir alana dönüştü. Amaç gençleri buradaki yaratıcı sürecin bir parçası haline getirmek.
Çok fazla fikri, yapmak istediği çok fazla şey olan kişiler, gençler var. Ama alan olarak sıkışmışlık hepimizin zaman zaman hissettiği bir şey. O anlamda Hope Alkazar'da birlikte bir şeyler yapmak için, çeşitli grupların, toplulukların tanışıp burada içerik geliştirmesi için, kendilerini nasıl var etmek istiyorlarsa o halleriyle yapacakları şeyler için burası bir platform olsun istiyoruz. O yüzden özellikle gençlere umut vermek, ilham olmak önemli. Bütün programlamamızı da kafamızın bir tarafında hep bu anlamda ne söylüyor bu içerik diye düşünerek yapmaya çalışıyoruz. Hope Alkazar'da çok fazla program ortağımız var. Hareket, spor etkinlikleri, kültür sanat etkinliklerini birlikte kurguladığımız. Başka sinemayla da sinema tarafında bir ortak çalışmamız var. Dolayısıyla düzenli olarak gösterimlerimiz başlayacak. Keza hem bu salonda hem alanın diğer mahallerinde çeşitli müzik, dans, spor, hareket, kültür, sanat, tiyatro, performans çalışmaları, yaratıcı atölyede de çeşitli yaratıcı atölye çalışmaları olacak.
Hope Alkazar mirasına sahip çıkıyor ve üzerine de ekleyerek perdelerini tatlı bir rüyayla dolduruyor. Deneyimlemek isteyenleri de bu rüyaya davet ediyor. Yıllarca yansıttığı o güzel filmlerin güzel karelerini yeniden hatırlatıyor ve hafızalardan silinmesine izin vermiyor.
Alkazar Rüyası deneyimi 20 dakikalık bir aslında deneyim. Refik Anadolu Stüdyo'nun ortaya attığı soru aslında Alkazar bir mekan olarak bir rüya görseydi nasıl bir rüya görürdü sorusu üzerine hazırlanmış bir dijital deneyim. Yaklaşık 150 tane Türk sinema tarihinde yeri olan toplumsal hafızada bizim için de önemli olan bir seçkinin yapay zekaya yüklenmesi ve onun üzerine ortaya çıkan dijital görselleştirme ve yerleştirmeden oluşuyor. Deneyimin ikinci bölümünde ise interaktif olarak sizin vücut hareketlerinizin yapay zeka tarafından algılanıp eş zamanlı tepki vermesine oluşan bir interaktif deneyim söz konusu. O da aslında ilk defa izleyicilerle paylaşılan bir deneyim. Orada da aslında siz birey olarak hem eserin içine girmiş oluyorsunuz hem de yapay zeka ile eş zamanlı o algoritma ile iletişime geçmiş oluyorsunuz.